Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kadının nikahlandığı, evlendiği adamın babası yani kayınpederi babası gibidir. Kayınpeder her iki taraf için de baba gibidir. Kaynana her iki taraf için de anne gibidir. Kural böyle. Peki kadının kocası öldü. O kocasının babası yaşıyor. Hala kayınpeder yani baba gibi midir? Evet. Kayınpeder oğlu ölse de baba gibidir. Ölünceye kadar. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.